Tamam. E, Nida. E, bu mekanizma kullanırken günlük ve devamlı girişleri doğrultusunda
Simptom dedik. Şimdi şeyi ekleyeceğiz. Bu sanal anket olayı vardı ya.
Ekrandan çekmeyelim mi o zaman? Daha güzel görsel
Bunu ben eklemedim ya. Bunu
Yan dön. Şöyle şöyle. Ha, biraz daha geri git ama. Aynen. Ha. Biraz şöyle yaklaştır.
Hackathon'a katılmak için buradayız. Hackathon e, verilen kısıtlı bir süre içerisinde verilen bir probleme e, çözüm üretmek üzere tasarlanmış bir yarışma. Ve biz de bu yarışmada kendi verilen soruna kendi çözümümüzü üreteceğiz. Bize verilen problem şu ki, e, belediyenin bir uygulaması var. Bursa, Bursa Büyükşehir Gençlik Kulübü ve bu uygulamayı geliştirmeye çalışıyoruz biz. Ve çözüm olarak da şöyle bir şey bulduk. Biz belediye ile gençler arasındaki işbirliğini arttırmaya çalışacağız ve daha direkt bir açıdan e, gençlerle belediye arasında bağlantı kurmaya çalışacağız. Bunu nasıl yapacağız? Belediye bu uygulamadan, bu uygulama üzerinden etkinlikler düzenliyor. Ama bu etkinlikler gençlerle çok bağlantılı olmuyor. Yani gençlerle aralarda, aralarında bir kopukluk oluyor. Bizse uygulamamızda şunu hedefliyoruz. Ee, gençler kendi projelerini oluşturabilecek ve belediye bunları görebilecek, bunları düzenleyebilecek ve diğer gençler de bu oluşturduğu, e, bu oluşturulan etkinliklere katılabilerek aslında e, belediyenin düzenlediği e, çalışmalara katkıda bulunabilecek ve topluma bir yararda bulunabilecek. Bence gençlerin fikirlerini alması oldukça önemli. Çünkü özellikle internet çağındayız ve internet çağında en yetkin kişiler aslında gençler. E, Z kuşağı deniyor hatta. Ve gençlerin de bu alanda birçok fikri olabiliyor. Çok farklı açılardan bakabiliyor. Ve bu sayede de gençlerin fikrinin alınması sayesinde de aslında belediye çok büyük devrimsel dönüşümler yapabilir ve e, hizmetini çok daha iyi yerlere getirebilir.
Öncelikle yaptığımız projede biz Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Gençlik Kulübü uygulamasını daha ileri taşımak ve bu noktada e, gençlere daha fazla imkan sunmak noktasında yeni fikirler üretmeye çalıştık ve bu bağlamda bazı fikirler ortaya koyduk. Bunlardan e, ilki olarak e, gençlere yeni kulüpler sağlanmasını ve Bursa'daki birbirinden bağımsız öğrenci toplulukların bir araya getirilerek e, bu topluluklarda gençlere daha iyi imkanlar sağlanmasını ve daha büyük faaliyetlere yer verilmesini ve bu sayede Büyükşehir Belediyesi'nin de network dediğimiz sosyal ağının genişletilerek daha iyi imkanlara sahip gençlere sahip olmasını amaçladık ve bu bağlamda bazı etkinlikler düzenlemeyi hedefledik. Aynı zamanda biz bugün bir puanlama sistemi oluşturduk ve Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin testlerinde kullanılacak olan bazı kartlar tasarladık. Oluşturduğumuz bu kartlar sayesinde öğrencilere bazı puanlama sistemleri sayesinde avantajlar sağlayacağız ve bu avantajları da gençler kullanarak özellikle Bursa Büyükşehir Belediyesi'ni tanıma ve onların sosyal tesislerini kullanma noktasında daha avantajlı konuma gelecekler.
Şahsen böyle bir etkinlik olduğu için çok mutluyum. Özellikle Bursa Belediyesi'nin gençlerle çok ilgilendiğinin farkındayız. Ama ayrıyeten gençlerin de fikirlerini alarak gençlere uygun bir platform üretmek, daha önce Türkiye'de bildiğim kadarıyla olmamış bir şey ve bence çok güzel bir yenilik. Şu an hepimiz burada yaklaşık elli öğrenci bu uygulamayı geliştirmeye çalışıyoruz. Yeni öneriler sunacağız ve daha gençlere yönelik, daha eğlenceli olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Eğlenceli, interaktif ve uygulanabilir olmasını.
Biz bu uygulamayı çok uzun zamandır biliyoruz fakat Bursa'mızda bunun çok gelişmediğini düşünüyoruz. Biz de bugün burada bu uygulamamızı geliştirmek için bazı çalışmalar yapıyoruz. İnşallah başarılı olacağız. E, uygulamayı bize temel başlıklar verildi. Bunların hepsini kapsayacak bazı projeler geliştirdik. İki projeyle beş altı tane başlığı birleştirmeyi düşünüyoruz. Bunlardan e, ulaşım, sosyal alan, sağlık alanı, e, sosyal gelişim, iletişim, bunların hepsini kapsadık. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne e, bizi bu fikirleri sunmamız için fırsat tanıdığından dolayı teşekkür ederiz.
Efendim?
Olimpiyat nasıl olacak?
Hayır, gitmedi.
Şey hali de şey. Fotoğrafını çekip atayım mı?
Büyükşehir Gençlik Kulübü uygulaması
Nasıl hangisini yazdın?
Artık arada.